Ki bugün ev sahibi Esenyurt Belediye Başkanımız, muhtarlarımız ve Esenyurt'umuzun güzel insanları, hepinizle bir arada olmaktan çok mutluyum. Hepiniz bugün Kemal Deniz Bozkurt Başkanımızın yaklaşık 4 yıla yaklaşan sürecinin özetini anlatan bu buluşmaya hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii biraz Esenyurt'tan bahsetmemiz lazım. Biz Esenyurt ve bu bölgenin, ben de yaklaşık 32 yıllık şahidiyim. Bu Esenyurt'u ben şöyle tarifliyorum aslında, birkaç konuşmamda da söyledim. Geçmiş dönem AK Parti iktidarının ve belediyeciliğinin belki de anlatmaktan utandığı, göstermekten çekindiği bir garabete dönüşen, yapılaşmasından yerleşmelerine varıncaya kadar, kamu alanlarının mahvedilmesinden çevreye dönük yapılan zarar verilen işlere kadar kötü bir belediyeciliğin yapıldığı yer. Hani bir bölge 15 yılda aslında bu kadar kötü bir biçimde yönetilebilir diye düşünüyorum. Dolayısıyla buradaki yerel yönetim sürecinde Kemal Deniz Bozkurt Başkanımızın yönettiği zaman dilimi kolay bir zaman dilimi değil. Sadece finansal tarafıyla değil, idari tarafıyla, yapılaşma tarafıyla gerçekten çok zor. Tarifi güç bir yer. Çok cahilce işler yapıldı. Hiçbir şeyin başı sonu hesap edilmeden yapıldı. O bakımdan birkaç kez söyledim, tekrar ifade edeyim. Esenyurt'un problemlerini çözebilmek için yerel yönetim meselesi olarak görmeden merkezi yönetim olarak inşallah iktidara geldiğimizde ele alınması gereken, işte örneğin az önce sunumda da gördük, 30 bine yakın konut mağdurunun olduğu bir yerden bahsediyoruz. Yapılaşmasının bitmediği ve bitemeyeceği binalardan ve o alanlardan bahsediyoruz. Bunlar kolay rakamlar, kolay sayılar değil ki bu konuda biz Şehircilik Bakanlığı'na bir rapor sunduk. Ama dediğim gibi hani bu meseleye yerel yönetim meselesi değil, merkezi yönetimin çözmesi gereken bir mesele diye bakıp özel bir uğraş vermek şarttır. Kaldı ki bunun yanı sıra Esenyurt'ta Sayın Başkan tabii sadece demografik olarak anlattı ama sayısal baktığımızda da İstanbul'un en yoğun mülteci ve göçmen nüfusunun da yaşadığı bir yer. Dolayısıyla tahminimize göre 1 milyon 300 binin üzerinde insana aslında Esenyurt hizmet veriyor. Şimdi bütün bu oluşumlar üzerinden komşu ilçede yaşamış, yaşayan, belediye başkanlığı yapmış bir dönemi yöneten kişi olarak örneğin bazı uygulamaları söyleyeyim. Beylikdüzü'ndeki bazı okulların %25-30 kapasitesi bu ilçeye ayrılır. Ve Esenyurt'tan veliler çocuklarını okullara yazdırırlar. Çünkü burada ne yeterince okul var ne de okul yapacak arazi var. İlginç imar uygulamalarıyla, transferlerle vesairelerle ortaya konan emsal mucizeleriyle, yani bir alana yapılması tasavvur dahi edilemeyecek şekilde yapılaşmalar gerçekleşti. Böylesi bir sorun yumağı. Tabii başkanımız hizmet verme çabası içerisinde, dediğim gibi normal bir süreçten bahsetmiyoruz. Günün sonunda burada tabii bir de büyükşehir sayfası var. Büyükşehir meselesi de benzer konuları çözüme kavuşturma konusunda yoğun bir emek ve mücadele ve işbirliği gerekiyor. Ve bu sahada Kemal Deniz Başkanımızın özellikle kendi iç meselelerine verdiği ağır yoğunluktan dolayı makul seviyelerde bir işbirliği ortamı yarattık ama daha iyi olması gerekirdi diye düşünüyorum. Ama buna rağmen burada makro ölçekte baktığımız zaman ne yapabiliriz diye ele aldık. Bu bölgenin özellikle şöyle bir çınlama vardı, onun için ben dedim. Yoğun bir nüfusa sahip olduğunu altını çizelim. Genel Başkanım, kıymetli konuklar, Esenyurt, Beylikdüzü, Büyükçekmece, Avcılar ve Başakşehir'in belli bir bölümünü kattığımızda ki bu Bahçeşehir ve yakın bölgesi, Isparta Kule'nin üst tarafı diye baktığımızda yaklaşık 3-3,5 milyona yakın nüfustan bahsediyoruz ve bu nüfusun henüz raylı sistem ulaşımı yok. Sadece 2017 yılında ihalesini yaptıkları ama hiç başlamadıkları, yani sıfır seviyesinde ne şantiye yeri teslim edilmiş ne de projesi tam. Böylesi bir süreci ele aldık ve 220 milyon liralık bir kaynak, milyon euroluk bir kaynak yaratarak Mahmut Bey Esenyurt hattımızın inşaatına başladık. Bir yıla yakın bir Zaman içerisinde de yaklaşık %17-18 seviyelerine ulaştık. Fakat tabii bu proje İstanbul'un en uzun iç hatlarından birisi olacak. Ve bu hat yaklaşık 27 kilometrelik bir hat ve bu hattın toplam maliyeti de araçlarıyla beraber 750-800 milyon euroyu bulacak. Dolayısıyla hem ek finansman çalışmalarımız sürüyor hem de tam gaz Esenyurt'la Mahmut Bey'i buluşturarak aslında bu bölgeyi ilk kez İstanbul'un merkez raylı sistemi ağına bağlamış olacağız. Bununla yetinmedik. Aynı zamanda İstanbul'un yine sahile yakın bölümünden de bir raylı sistem ihtiyacı duyan bu bölgeyi TÜYAP'tan başlamak üzere ismi Sefaköy Beylikdüzü hattı diye geçen projelerimizi bitirdik. Avrupa Yatırım Kalkınma Bankası'yla ön protokolümüzü imzaladık ve projesi toparlandıktan sonra Ulaştırma Bakanlığı'nda AYGM onayında epeyce bekledik ama onayı çıktı. Şu anda Cumhurbaşkanlığı onay sürecine geçti. Dolayısıyla bu aşamaları bitirir bitirmez ihaleye çıkacağımız finansmanı hazır bir projeyi de yine Beylikdüzü'nü ki bu Esenyurt hattında devam eden ta Avcılar sınırına kadar Esenyurt'u da içine alan bir bölümü Sefaköy'e bağlayarak o bölgeden de İstanbul'u bu batı bölgesine bağlayan bir metro hattını yine 2024'te başlatmış, 23'te başlatmış olacağız. Tabii bu ulaşım hatlarının bir başka ulaşım projesiyle de geliştirdik. Size birkaç kez sunumunu ve anlatımını yapmıştım. Hızray diye bir projemiz var. Bu proje aslında İstanbul'un kaliteli yerleşim meselesinde önemli bir projedir. Bütün dünya metropollerinde kendi ulaşım ağını birbirine bağlayan bir mekanizmanın kurulumu şarttır, zaruridir. Eğer bunu yapamazsanız sadece kent içi ulaşımla yeterli bir taşıma ivmesini yakalayamıyorsunuz. Bu anlamda günlük kapasitesinin 1,5 milyon kişiyi geçeceğini düşündüğümüz bu hattı, Hızray'ı Beylikdüzü'nden Sabiha Gökçen'e kadar bağlıyor olacağız. Dolayısıyla İstanbul'u doğusundan batısına unutmuş olan geçmiş dönem yönetimin bu eksiğini hızlıca bu bölgede tamamlayan yönetim olmak istiyoruz. Bunu niye unutmuş diyeceğim. Örneğin şahsen iş yaşamımda da takip ettiğim Beylikdüzü Sefaköy metro hattı ki o dönemde İncirli'ye kadar uzatılmış haliyle konuşulurdu. Projelendirme süreci ta 2002 yılına aittir. Yani 20 yıl öncesine aittir. Ama unutulmuştur ve yapılmamıştır. Esenyurt'un eksiklerini gören bir taraftan özellikle buraya sosyal yardımlar konusunda yoğun bir destek sağladığımızı ifade etmek isterim. Özellikle altyapı konusunda ihmal edilmiş İSKİ bölümüyle ilgili yaklaşık 2,5 milyar liralık yatırımı yaptığımızı, bunun en önemlilerinden bir tanesinin de sizinle de ziyaret ettiğimiz ve ne yazık ki her yağmurda selle karşı karşıya kalan mahallemizde bulunan Haramidere'nin ıslahı çalışmasıydı. Burada da sona geldiğimizi ve oradaki sorunu tümden ortadan kaldırdığımızı belirtmek istiyorum. Şimdi şunu söylemeye devam edeyim. Tabii İstanbul'da açtığımız kütüphanelerimiz var. Özellikle bütünleşik sağlık merkezimiz var. Yaklaşık 8.000 metre. Burada birçok konuda hizmet eden bir birimimiz oluşturduk. Yine 2022 yılında açtığımız 150 günde 150 proje kapsamındaki işlerimizden bir tanesiydi. Aynı zamanda ilk kreşlerimizden birini yine burada açtık. Birçok konuda hizmetimiz sürüyor. Şöyle, örneğin Esenyurt'un çarpıcı istatistiğini yakalamamız anlamında birkaç şeyi söylemek isterim. Örneğin genç üniversiteli eğitim bursu 75 bin kişiye veriyoruz. Burada kimsenin eli değmiyor. Başvurular üzerinden doğal bir istatistik oluşturuyor. 75 bin üniversite gencine verdiğimiz üniversite bursunun 6559'u, yaklaşık %8'i 9'u Esenyurt'tan geliyor. Yani aslında doğal olarak Esenyurt'un istatistiğini İstanbul genelinde size sunan bir modelden bahsediyorum. Yine örneğin bir başka şeyden yine her yıl sen oku diye öğrencilere destek veriyoruz 100 bin öğrenciye. Bunun 14.923'ü Esenyurt'tan başvuruyla gerçekleşiyor. Dolayısıyla bu gibi istatistiklere baktığımızda Esenyurt'un bir başka konusu, sorunu, ciddi bir sorunu, yoğun göç alarak yerleşen bu bölgede yoksulluğun ve işsizliğin olduğunu da belirtmek gerekir. Tabii dediğim gibi mikro ölçekte birçok konuya girmeyeceğim ama İstanbul'un bu önemli kentinde Yaptığımız altyapı yatırımlarından az önce başkanımızın da söylediği gibi asfalt ihtiyacından kavşak yol düzenlemelerine, yeni caddelerin açılmasına varıncaya kadar elimde epeyce uzun bir liste var. Ama ben o listeye girersem az önce Kemal Deniz Bozkurt Başkanımızın sunumunun üzerine bir de bu kadar süreyi doğru bulmuyorum. Şunu ifade edebilirim. Milyarlarca liralık bir yatırımın başta İSKİ olmak üzere Esenyurt'ta da var olduğunu ifade edeyim. Ama gururla şunu söyleyeyim. Esenyurt'ta Cumhuriyet Halk Partili bir belediye başkanımız var diye hizmet etmiyoruz. Esenyurt'un ihtiyacı var diye hizmet ediyoruz. İstanbul'umuzun her ilçesinde de aynı bakışla, aynı yorumla hizmetlerimize devam ediyoruz. Bugün 39 ilçemizin hangisine gidersek gidelim, göğsümüzü gere gere eşit hizmet etmiş, projelerini çok nitelikli bir biçimde sayan, anlatan bir anlayışla, gururla karşınıza çıkarız Genel Başkanım. Bu bağlamda zor bir ilçedeyiz. Bu zor ilçenin dediğim gibi hem Esenyurt ölçeğinde hem İstanbul ölçeğinde hem de merkezi yönetim ölçeğinde gündemimizde olması gereken, çözüme kavuşturmamız gereken bütünlükçü yaklaşımla gerçekten bu bölgedeki insanların mağduriyetini gidermemiz gereken çok önemli konuları vardır. Bunların hazırlıkları hem bizde mevcuttur hem de Esenyurt Belediyesi'nde mevcuttur. İlerleyen vakit diliminde bunları konuşmamızın faydalı olduğunu düşünüyorum. Zira konuştuğumuz ilçe 1 milyon nüfus, 300-350 bin göçmeniyle 1,5 milyona doğru yürüyen bir haliyle Türkiye'nin en büyük ilçesidir. Bu bağlamda önemini tekrar huzurunuzda beyan etmiş olayım. Kemal Deniz Bozkurt Başkanımıza hem yaptıkları hem de yapacakları işlerden dolayı teşekkür ediyor, tebriklerimi sunuyorum.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu'na çok çok teşekkür ediyoruz. Sayın Bakanım, Esenyurt Sivil Toplum Kuruluşları'nın çok saygıdeğer temsilcileri, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kıymetli Genel Başkan Yardımcıları, Sayın Grup Başkan Vekilim, aramızda bulunan değerli milletvekilleri, çok saygıdeğer belediye başkanlarım, sayın muhtarlarım, yazılı, görsel ve internet medyasının çok değerli temsilcileri, saygıdeğer Esenyurtlular. Şimdi Türkiye'nin tam vakti.